İyi günler. Yaşadığım hayattan ve <laughs> gidip gezdiğim yerlerden gördüğüm kadarıyla bazı insanların hayat felsefesi çok farklı. Dünyada birçok günah var baktıklarına göre. Yani birçok şey günah ve günahtan kaçmak için de bazı şeyhler ve alimlerin bazı yolları gözüme takılıyor böyle dönemlerde. Mesela Mevlana'nın bir tane sözünü örnek alacak olursak, bir insanı öldürmek, bütün insanlığı öldürmek sözünden yola çıkıp ellerine, yanlarına bir tane insan, bir kişiyi alıp insan yapıp onu manada ve gerçekte öldürmeye başlıyorlar. İrdeleyerek, tartışarak, konuşarak, işte gasp, haciz, bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne. Ve o insanı öldürmeden de ayarladıkları işte o insanı öldürmeden de kendileri ölüp gidiyorlar. Yani birçok günah içerisinden bir tanesini seçiyorlar burada. Anladığım kadarıyla. Hani çünkü hani baktığın zaman mesela o bir tane şeyhin ya da bilmem nenin gözünden baktığın zaman bir sürü günah var. O şimdi bir tanesini seçiyor ve onun süresi dolmadan ölüyor gidiyor. Atıyorum işte 10 sene, 20 sene neyse. Süresi dolmadan işte ölüyor gidiyor. İşte bunu yapan işte şey bilmem kim neyse. Yani sözler biraz enteresan olarak ele alıp irdeliyorlar. Diğer mesela bir tane daha söz var. Su testisi su yolunda kırılır sözü var mesela bir de. Şimdi mesela bu sözü de o yolda kullanıyor mesela. O işte <laughs> şeyler. Bunu da nasıl kullanıyorlar? Çin'de eski bir atasözü var. Çin'deki atasözü şu şekilde meydana geliyor. Diyor ki bir kırılan değerli bir Ming vazosunu altınla onarırlarmış eskiden Çin'deki ustalar. Yani altınla yeniden sanat meydana getirirlermiş. Şimdi bunu da şimdi Mevlevilerin düşüncesine göre de şu şekilde yargılıyorlar. Su testisi zaten su yolunda kırılırsa, kırılan su testisini de suyla, kırılan su testisini de o yolda altınla onarıp devam etmek. Yani doğal olarak burada o mesela tekkeye giden kişi birbenvarki ben benim içimde benden öte benden ziyade, Barış Manço'nun şarkı sözündeki mesela ben mesela gittiğim tekkede benim yerime aslında oraya kim gidiyor? İyi günler.